Merhaba arkadaşlar, bugünkü videonun konusu mantıksal yanılgılar. Mantıksal yanılgıları nasıl tespit ederiz ve mantıksal yanılgıları tartışmalarımızda nasıl kullanırız? Bakın, nasıl kullanmaktan vazgeçeriz vesaire demiyorum, nasıl kullanırız? Çünkü işin doğrusu şu ki yeri geldiğinde kullandığınızda yani tartışma birden bitiyor. Rahat, kafanız rahat, hiç böyle uzun uzadıya bir tartışmaya girmenize gerek yok. Tartışmanın sonunda arkadaşınız gelip şey dediğinde de yani ya kanka sen şurada şöyle bir şey dedin ama işte bu yanlış. Yani ben kazandım gitti kardeşim falan yaparsınız, sorun değil. En başta başlayacağımız konu hep yaptığımız, genelde yapılan bir yanılgı. Ad hominem, yani kişiye saldırma. Argümana değil, kişiye saldırıyoruz arkadaşlar. Çok basit, easy. Mesela diyelim ki Mehmet geldi, çok mantıklı bir argüman sundu. Dedi ki, oğlum dedi, yani şöyle şöyle böyle böyle. Siz de diyorsunuz ki ya Mehmet sen yalancı bir adamsın. <laughs> Yani biz sana niye güvenelim ki oğlum diyorsunuz. Ve konu kapanıyor. Çünkü hani Mehmet şey diyemez. Evet ben yalancı bir adam değilim diyemez. Ama Mehmet'in yalancı olmasının sunduğu bir argümanla alakası yok. Ama olsun. En nihayetinde Mehmet yalancı bir adam. Siz de bu argümanı sundunuz. Konu kapandı. Kazandınız. Tertemiz. Ve şunu asla unutmayın. Tartışmalar şey için değildir. Hani böyle karşılıklı bilgi aktarımı olsun. İşte sen fikrini söyle, ben fikrimi söyleyeyim. İşte fikirlerimiz şey olsun ve sonrasında ortaya yeni bir fikir çıkar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tartışmaların tamamı en sonunda he ben kazandım sen kaybettin demek içindir. Kesinlikle. Hani şey yanılgısına düşmeyin. İşte bilgi aktarımı, yok işte yeni bir şeyler öğreniyorum. Yani güzel bir zaman geçirme. Hayır, hayır. Entelektüel bir şey yok ortada. Ortada tamamen bir dominans var. Ben kazandım, sen kaybettin. Görüşürüz, güle güle. Bu şekilde olmalı tartışmalar. Okey. İkincisi mesela ne olabilir? Doğaya başvurma. Eğer bir şey doğalsa güzeldir. Burada şununla beraber söylemek istiyorum. Gelenekselliğe başvurma. Çünkü bu ikisinin içerisine de süreci katacağım sonra. Diyeceksiniz ki ya Fatih çok haklısın. Mesela şimdi doğaya başvurma dediğimiz zaman insanlar diyor ki doğal olan her şey iyi değildir. Mesela işte yılanlar da doğal doğada ama işte iyi değil. Soktu mu öldürüyor falan. Yani size diyeceksiniz ki kardeşim olabilir ama diğer güzel olan şeylerden alıp götürmez ki bu. Ve sonrasında şeyi katacaksınız. Evrimi katacaksınız. Diyeceksiniz ki yani insanın evrimi, işte diğer doğal şeylerin evrimi hepsi bir arada olmuş. Biz birbirimize uyum içerisindeyiz. Ortada bir ko-evrim var vesaire vesaire. Mesela aynı şekilde gelenekselliğe başvurmada da bunu yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ya Benim atalarım işte yıllardır bunu yapıyor. Demek ki doğru diyeceksiniz. Burada şunu yapmanız lazım ama hani araya yine süreci katmanız lazım. Öncesinde mesela şeyi koyabilirsiniz. Yemekleri koyabilirsiniz. Diyeceksiniz ki ya kaç bin yıldır yapılıyor bu yemekler. Bu tarifler çeşitli varyasyonlarıyla işte şunun içerisine bunu koyalım, bunun içerisine şunu koyalım. Yani mesela kebabın kaç türlüsü var? Kaç türlü kebap var? Demek ki işe yarıyor bu varyasyon mevzusu, değil mi? Zamanında işte denenmiş, edilmiş, eğlenmiş ve yeni versiyonları oluşmuş. Burada kocaman bir süreç var ve sen çıkıp şey mi diyorsun? Ya işte geleneksele başvuramazsın. E başvuruyorum işte. Adam yapmış zamanında, boşuna mı yapmış bu kadar şey? Deyip kullanabilirsiniz. Ama zor. O yüzden bunları kullanmayın. Buna yerine daha basit olanı ad hominem güzel mesela. Direkt Mehmet'e saldırabilirsiniz. Başka ne olabilir? Çoğunluğa başvurma. Şimdi diyeceksiniz ki bunu direkt yok ediyorlar. Evet haklısınız. Bunu direkt yok ediyorlar. Mesela çoğunluk haksız mı diyeceğim zaman hemen birisi şey diyor. Çiftlik bank. Ya da hemen <laughs> birisi çıkıp şey diyor. Galileo Galilei'nin zamanında işte vay efendim şeyler vardı da bir tek Galileo Galilei haklıydı. Geri kalan herkes haksızdı. Ne oldu? Şimdi Galileo Galilei haklı oldu. Olabilir arkadaşlar. Yani Galileo bir kere haklıysa, tamam mı? Çoğunluk 99 kere haklı. Yani şimdi Galileo bir kere haklı diye hep bunu mu şey yapalım? İnsanların yüzüne vuralım. Aferin Galileo yani. Ama olmaz. Bunu da tek seferde yok edilmesi yerine yani şey yapabilirsiniz. Argümanınızın tek seferde yok edilmesi yerine yine genele vurarak işte olması gereken budur, şudur tarzında çoğunluğun haklı olduğu mesela IMDb ya. Yani o kadar kötü değil ilk 250 listesi, değil mi? Yani bakıyorsunuz en iyi filmler vesaire. Var yani içinde güzel filmler. Çoğunluk bu kadar haksız olsaydı IMDb 250'deki filmler bu kadar iyi olabilir miydi? Mesela. Başka bir tane logical fallacy düşünelim. Okey, şey var. Strawman. Mesela karşı taraf bir argümanda bulunuyor ve siz de bu argümanı alıp dünyanın en tanınmaz haline getiriyorsunuz. En uca taşıyorsunuz ve sonrasında diyorsunuz ki kanka hatalısın. Bunu yapmak birazcık sıkıntılı çünkü karşı taraf şey diyecek. E ben bunu demedim ki. Bu yüzden en uca taşımak yerine karşı tarafın fark edemeyeceği şekilde birazcık uzaklaştırın ve sonrasında yenin. Mesela diyelim ki işte size şey dediler. Ee, Ya benzinler dediler. Benzin kötü. Çevre için benzin kötü. Siz de şey diyeceksiniz. E ne yapalım? Yani senin argümanın ne? Sen ne istersin? Sence ne yapalım mesela? Burada size bir tane çevreci bir yaklaşım vesaire sunacak. Ondan sonra siz de bu çevreci yaklaşımı olabildiğince kötü hale getireceksiniz ki o da şey desin. Benim sunduğum argüman da kötüymüş mesela. Mesela elektrikli araba diyecek. Sonrasında diyeceksiniz ki ama elektrikli arabaları yaparken ne kadar çok şey kullanıyorlar. Sen biliyor musun? İşte lityum iyon kullanıyorlar. Sonrasında işte bunların süreci çok pahalı. Şöyle böyle bunu karbon sıfır hale getirmek çok uzun. Elektrik sanki bana şeyden mi geliyor? Karşı tarafın argümanını alın götürün. Olabildiğince uca, karşı tarafın fark etmeyeceği şekilde. Ve sonra bu şekilde yenin. Düşünüyorum. Şu an aklıma başka bir argüman gelmiyor açıkçası. Ama siz dersiniz ki Fatih, ben işte şu argümanı duymak istiyorum. Bu argümanı aslında, daha doğrusu bu mantıksal yanılgıyı nasıl kullanırım kendi tartışmalarım içerisinde? Yorumlara yazın. Deyin ki şu mantıksal argümanı, daha doğrusu mantıksal yanılgıyı da kullanır mısın? Şunu nasıl kullanırız? Karşı taraf fark etmeden vesaire. Ben de size bu konu hakkında yardımcı olmaya çalışayım. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.